Merhaba arkadaşlar, bugün okuldan kaçış ikinci versiyonu, yani aynısı ama zorlusunu oynayacağız. Başlayalım. Hard hocam. Yine öğretmen uyuyor. Bildiğiniz gibi. Arkadaşlar hard olduğu için hemen şunu alma eline ya. Hard olduğu için farklı bir yöntemle kaçıyoruz da ben sandalye almadım. Masa. Masa lazım bayağı bir. Bir tane daha masa. Şu altındaki masayı alabilir miyim? Selam kardeş. Bakın arkadaşlar o yapmış. Ya da o kolay oynuyor. Bir de buraya sandalye lazım. Hop. Tamam. Aldık. Şimdi bir tane masa olsa yeter. Bunları açıyoruz. Allah. Hop. Selamünaleyküm kardeş. Şimdi bunun üstüne zıplıyoruz. Hop. Tamam. Hop. Selamünaleyküm kardeş, ben geldim. Ne yapıyorsun yani? Deli misin? Dümdüz gidiyorsun. Bak tekrar yaparsan valla adam deli arkadaşlar. Hala geçemedim ya buraları. Ne oluyor sana? Değişik bir adama rastladık. Buradan top alacağız. 1, 2, 3. Tamamdır. Attık arkadaşlar ve hareket etti. Sen yine mi geldin deli ya? Deli çocuk tekrar gelmiş arkadaşlar. Ana adama bakın. Spiderman oğlum manyak. Çat diye bir atlarım ha. Selamun aleyküm kardeş, ben de geldim ha. Sen biliyorsun. Anam düşüyordum. Evet bastım. Arkadaşlar burası çok eğlenceli ya. Hop hop. Bu arada bizim şeyimiz kapanmış. Burada bir şey yapmıyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz. Zıpla. Burada orası çalışmıyor. Çalışması için buradan buraya açıyoruz arkadaşlar. Yine buradan zıplıyoruz. Buralar bizim için kolay iş ya. Ne yapmışsın oyun bizim? Bizi ne hale sokuyorsun oyun? Sana diyorum. Hop. Selamun aleyküm kardeş. Orada durma ölüyorsun bak, lazer içinden geçiyor ha. Evet. Burada buraya alıyorsunuz. İlk önce hazırlık olarak bunu şuraya koyun. Onların kafasına çakacağız bununla. Tamam. Hop.
İkisini tak diye kırdık. Bum. Tamam. Şimdi bakın hocanın uyuma sesi geliyor. Çünkü sınıf burada. Mini mini diye ses geliyor yani. Buradan değil. Ha, buradan. Buradan aşağı. Evet tamam. Sonunda be. Bakın. Bakın bizim hoca burada. Bizi yakalamaya çalışacak. Bakın burada. Hocam bir yakalamayı terlemediniz mi ya? 30 kilo vermişsinizdir yani. O kadar yakaladınız ya. Oh be. Şimdi oradan anahtarı alıp kapıyı açacağız. Şu lanet kapıyı. Beni burada yakalayacak çünkü orada sıkışıyoruz. Aa, yakalamadım. Aa, şansa bakın arkadaşlar. Yakalanmadım. Tamam. Şimdi burada spor hocasının yanına geliyoruz. Spor hocam. Bu hocadan beni kurtarın hocam. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu arkadaşlarınız kafaya bunu geçiriyorsunuz. Şaka şaka, öyle bir şey yapmıyorsunuz. Böyle geçiyorsunuz. Sonra bunu tekrar alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Aşağı düşmeden ha. Düşmeyecek bu. Köprü yapacaksınız. Bunu alıyorsunuz. Nereye atacaktık? Şura. Pop diye çat diye tek dal. Para verirseniz olur. Aa, kıl payı öldüm ha. Vallahi kıl payı öldüm ha. Kıl payı gitti. Wihii. Ama oraya he, tam benlik. Puf. Çekirge olduk arkadaşlar. Zıpla yürü çekirge. Evet. Bitti. Açmak için bir çalışma topu alacaksınız arkadaşlar. Ve buraya çok diye basket alacaksınız. Bir, iki, birazcık üstüne atın. Bakın tek tek, tek tek. Görüyor musunuz? Örnek alın. Selamünaleyküm hocam deyip kaçıyorsunuz. Tabii selamünaleyküm demenize gerek yok. Tamam, ben öyle diyeceğim. Hoca siz benden daha hızlı koşuyorsunuz. Haksızlık olabilir bu. Ama ben zayıf olduğum için koşabiliyorum. Ortaya ortaya her zaman. Evet böyle. Bakın hoca. Hoca buradan gidiyor. Onu güzel yapmışlar. Bu tarafı. Korkuyorum ya. Korkuyor değilim. Yaptık. 5'te yaptık. Ve bu yol tamamlandı bakın. Kırıktı gördüğünüz gibi. Ateşli ayakkabılar var. Keşke ben de öyle olsa.
Allah bu ne? Oy! Hocam ne yaptınız buraya? Anneciğim, anne. Hocam ben daha 8 yaşındayım yani. Gördüğüm günlere bakın hocam. Bunlar bana anı mı olacak yoksa şey mi? Anneciğim. Sen müdür anneme söyleyeceğim arkadaşlar. Bu net. Şaka yapıyordum eskiden, şimdi net. Çok değil. Selamünaleyküm kardeş, seni takip edeceğiz. Sen biliyorsun. Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı? Aşağı mı? Buraya mı? Evet tamam, başka bir yol yok. Enerji içe. Ben niye alamadım ya? Şunu değil. Valla döverim ha. Selamünaleyküm, ben artık Sonic'im. Süper Sonic. Ama burası kalındır biliyorsunuz. Ayıp oluyor hocam. Hile yapmayın hard filan. Anne, anneciğim. Uf, ben bunları çok severim. Bak buraya bile şey koymuş. Tek tek açtım. Tek tek. Allah hadi. Tekne geçersem 100 like. Hop. Allah ortadan geç. Hayır. Oh. <laughs> Anneciğim. Evet. Ay, en sonunda düşülür mü ya? Evet arkadaşlar, benim gibi olanlar şu anda deliriyoruz. Ya Allah'ım ya. O kadar iyi geç. Bir de git öl. Yapmasan daha iyi. Allah Allah. Nazar değdi. Ya da çok erken zıpladım ben orada. Allah'ım. Sinirleniyorum. Yardım edin. Tekrar öleceğim ya. Tekrar. Bak son düzlük. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, girişimizi yaptıktan sonra hocayla kapışıyoruz. Hoca kimle kapıştığını bilmiyor. Ona kimle kapıştığını bir öğretelim. Değil mi? Hoca bak. Arkadaşlar sonunda geçtik. Selamünaleyküm, ağlıyorsun değil mi? He? Kafana vurma, acır acır, hastaneye gidersin. Neyse. Ağlamasın o. Buradan çıkacağız arkadaşlar. Ne zorladı bizi ya. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hocam yine bizi lazerler karşılıyor. Abo! Baya kötü gittik.
Tık tık. Buraya diyor ki Robux please vermeyeceğim. Hadi hesabın adını veriyorum. Oğlum ben de Robux yok ki. Ne diyorum ben? Obo. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Oğlum uy. Gördünüz değil mi? Aksiyon %100. Macera %100. Kesin. Ne ararsanız var. Şimdi bir de buradan buraya atlamak var. Çok. Tek de geçtik. Evet. Yanına gittim, dörtlü bastım, bitti. Arkadaşlar geçtik. Şimdi servise gideceğiz.
Başarılı sonuç.
Oh be. Ne müdürmüş, müdürü öldürdük, toz oldu. Toz bile olmadı, yerdeki izlere bakın. Ya. Selamünaleyküm abi. Eve gidelim lütfen. Arkadaşlar zaten burada bitiyor. Karşısı bitirme yeri yani. Bizi mutlu etme yeri. Videomuzun sonu olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.